Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz dışarıda gezerken sizlere kendimden bahsetmek istedim. Bana çok fazla e-mailler gönderiyorsunuz. Hem Amerika'ya nasıl taşındığıma ilişkin, hem Amerika'da nasıl avukat oldum ve buradaki hayat nasıl, size biraz bunlardan bahsetmek istedim. Şimdi öncelikle ben Amerika'ya yirmi dört yaşındayken taşındım arkadaşlar. Şu anda otuz yedi yaşındayım. iki bin yirmi ikide Haziran ayında otuz sekiz olacağım. Amerika'ya gelme isteğim aslında illa Amerika diye yoktu benim yurt dışına çıkma isteğim. Şöyle, Bilkent Üniversitesi hukuk mezunuyum ben. iki bin iki girişliyim ve iki bin yedide bir yıl hazırlık, yarım dönem hazırlık okuyup sonra hukuk bölümünü bitirip iki bin yedide Bilkent Üniversitesi'nden mezun oldum. Ben Amerika'ya öğrenci vizesiyle geldim. Tabii aslında amacım temelli burada kalmaktı. Amerika'ya geldikten sonra burada kalmanın yollarını öğrenirim şeklinde hepimizin düşündüğü gibi, hepinizin düşündüğü gibi öğrenci vizesiyle, uluslararası öğrenci vizesi olan F bir vizesiyle Amerika'ya geldim. Bilkent Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra bir yıl avukatlık stajımı yaptım Türkiye'de ve tabii o zamanlarda artık kendimin tamamen farkına varmıştım. Bir gay olarak, bir eşcinsel olarak Türkiye'de yaşamanın zorlukları, ilişki sürdürmenin zorlukları, toplum tarafından kabul görmenin zorlukları, bunlar beni Türkiye'de yaşayamayacağıma ve yurt dışına çıkmam gerektiğine itti arkadaşlar. Ve ben de hangi ülkelerin göçmenlik hukuku daha göçmen yanlısı, bunları araştırmaya başlamıştım. Ve ilk baktığım ülkeler aslında, ilk baktığım ülke Amerika bile değildi açıkçası. İlk baktığım ülkeler Hollanda ve e, İngiltere'ydi. Çünkü hem Hollanda hem de İngiltere okul okuduktan sonra size çalışma imkanı sağlıyordu. Şu anda durum aynı mı değil mi bunu bilmiyorum. Ancak o zamanlar, yani iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında ben ilk yurt dışına çıkmayı planladığım zamanlarda bu şekildeydi. Ancak sonra Amerika'yı keşfettim arkadaşlar. Amerika'nın farkına vardım ve Amerika'nın ne kadar göçmen yanlısı bir ülke olduğunu e, anladım. O yüzden Amerika'ya yoğunlaşmaya başladım. Tabii Amerika'da nereye gideceğime, e, nereye gideceğimi hiç bilmiyordum. Amerika'ya gelmeden önce aslında daha önce hiç Amerika'da bulunmamıştım. Ben ilk iki bin sekiz yılının Ağustos ayında Amerika'ya geldim arkadaşlar. Ve o zamandan önce, daha önce Amerika hakkında çok fazla bilgim de yoktu açıkçası.
Benim ailem her zaman çok destekçi oldu bana arkadaşlar. Amerika tabii ki maalesef çok uzak Türkiye'den. Eminim annem, babam beni çok sık göremeyecekleri için üzülmüşlerdir. Ama dediğim gibi bana hep destek oldular. Ben Amerika'ya gitmek istediğimi söyledi-, söylediğimde e, hiç karşı çıkmadılar. Tabii ki sonuna kadar destek oldular. Ben buraya dediğim gibi öğrenci vizesiyle geldim ve ilk başta aslında hukuk master'ımı yapmak ya da e, işletme master'ımı yapmak, bu iki kavram arasındaydım açıkça söylemek gerekirse. Ve Amerika'da bir yıl boyunca U C L A'de bir e, sertifika programında e, business, yani işletme dersleri aldım. E, reklamcılık olsun, marketing olsun, bu tarz dersleri aldıktan sonra hukukun ve hukuk eğitimini çok daha fazla sevdiğime karar verdim arkadaşlar. Ve bu yüzden de e, hukuk master'ı yapmak üzere başvurularımı yaptım Los Angeles'ta yaşarken. Amerika'da tabii gay olmak çok daha rahat arkadaşlar. Türkiye'ye göre e, şöyle söyleyeyim, birçok e, her şehirde genelde gay mahalleleri oluyor. E, gay barların olduğu, L G B T topluluğunun takıldığı, birbiriyle tanıştığı, eğlendiği, güven içerisinde bu tarz mahalleler var. Ben Los Angeles'ta yaşarken de işte dediğim gibi West Hollywood vardı. Ee, sonra San Francisco'ya taşınınca da Castro Mahallesi'ni keşfettim arkadaşlar. Castro Mahallesi gaylerin yaşadığı, yani L G B T bireylerin yaşadığı ya da restoranların olduğu çok tatlı bir mahalle. Benim ofisim, e, ofislerimden bir tanesi de orada. Size oraları da çektim. Hatta kanalımda San Francisco'da gezdiğim, oraları size gösterdiğim bir video da var. Onu da izleyebilirsiniz San Francisco hakkında bilgi almak için. Ben hani öz, özgürce ve sosyalleşme amaçlı açıkçası oralarda e, takılıyordum. Ayrıca e, tabii bir de kariyer olması gerekiyordu arkadaşlar. Ben Amerika'da şöyle söyleyeyim, yapmadığım iş muhtemelen kalmamıştır. E, Benim göçmenlikle ilk tanışmam şu şekilde oldu. Bir dernekte gönüllü olarak çalışmaya başladım. Okulum bittikten sonra, master programımdan mezun olduktan sonra bir dernekte çalışmaya başladım ve o dernek Irak, İran, yani um, o ülkelerden Türkiye'ye gelmiş L G B T İ mültecilere hizmet veren bir dernekti ve San Francisco'da ana merkezi bulunuyordu. Ben o dernekte gönüllü olarak çalışmaya başladım. Sonra işe alındım ve orada göçmenlik hukukunu ve mülteci hukukunu Ve bunu ne kadar fazla sevdiğimi fark ettim içine girdikçe. Çünkü gerçekten insanların hayatını değiştiren bir hukuk e, bölümü. Ben hiçbir zaman açıkçası şirketlerle çalışan bir avukat olmak çok fazla istemedim arkadaşlar. Hatta bu dernekten sonra e, bir e, göçmenlik şirketinde çalışmaya başladım ve orada zaten o şirket her türlü göçmenlik başvurusunu yapan bir şirket. San Francisco'da işe dayalı, yani çalışma iznine dayalı başvurular olsun, aile başvuruları olsun, göçmenlik mahkemesi olsun, iltica olsun, evliliğe dayalı yeşil kart başvuruları olsun, her türlü göçmenlik başvurusunu üzerine hizmet veriyordu. Ve ben orada hem şirketlerle çalışma fırsatı yakaladım, hem şirket C E O'ları olsun onlarla çalıştım, hem de iltica başvuruları üzerine çalıştım. Ve işte orada fark ettim ki ben gerçekten iltica hukukunu ve başvurularını çok seviyorum ve insanların hayatına girmek, insanların hayatını tanımak ve onların yaşadığı zorlukları, e, e, zorluklardan yararlanarak e, onların Amerika'da yeni bir hayata başlamasını sağlamak benim aşırı hoşuma gitmeye başladı. Ve sonra iki bin on üç yılında o şirketten ayrıldım ki e, Farşat abi, kendisine çok selam gönderiyorum. Bana inanılmaz büyük desteği olmuştur. Birçok şeyi kendisinden öğrendim. E, eğer çalışma vizelerine e, ihtiyacınız varsa işte H bir B olsun, L bir A olsun, Farşat abiye ulaşabilirsiniz. E, bana ulaşırsanız, e-mail atarsanız ben bilgilerini size zaten gönderirim. Karısı da çok tatlıdır. Sibel abla, sana çok selam olsun. Selam gönderiyorum. San Francisco'da yaşıyorlar. Evet, oradan sonra iki bin on üç yılında arkadaşlar Rusya'da biliyorsunuz L G B T konuları çok kötüleşti. Rusya Başkanı anti-gay propaganda hukukunu çıkardı. Yani sokakta el ele dolaşmak bile yasaklandı neredeyse Rusya'da. Böyle olunca Rusya'dan birçok L G B T birey Amerika'ya geldi iltica başvurusu yapma amaçlı. Ben iki bin on üç yılında işte iltica başvurularını böyle sevmeye başlayınca dedim ki ben e, bu işi yapmak istiyorum ve kendi ofisimi açmak istiyorum. Evet, yani iki bin on üç yılında e, Temmuz civarında sanıyorum çalıştığım yerden ayrıldım ve Ağustos ayında da Ağustos iki bin on üçte kendi şirketimi kurdum, kendi ofisimi açtım. Ee, en başta küçük bir ofisti. Ben tek başıma çalıştım uzun bir süre. Sanıyorum bir dört yıl boyunca tek başımaydım. Evliliğe dayalı yeşil kart başvuruları olsun, iltica başvuruları olsun, genelde bunlara yoğunlaştım.
Ee, ben ofisimi ilk açtığımda açıkça söylemek gerekirse sadece L G B T İ dosyaları yapmak istiyordum arkadaşlar. Ee, çünkü e, açıkça söyleyeyim, Kürtlerin Türkiye'de yaşadığı sorunlara ilişkin, Alevilerin Türkiye'de yaşadığı sorunlara ilişkin çok fazla bilgim yoktu. Ee, sonra ilk Kürt müvekkilim geldiğinde onun hayatını dinledikçe Türkiye'den bir azınlık olarak Kürt ya da benim hayatımla arada çok fazla farkın olmadığını keşfettim. L G B T dosyalarında müvekkillere yapılan küfürler, top, ibne gibi, e, affedersiniz bu tarz kötü küfürler oluyorken aynı şey Kürt vatandaşların başına da geliyor. Bunları fark ettim. Tabii bunlar çok eski yıllarda oluyor bu farkındalığa varmam. Ee, bunu fark edince evet Kürt dosyalarında da iltica başvurusu yapabilirimi anlayıp kendime güvenim, hem araştırmalarım sonucu hem kendime güvenim geldikten sonra Kürt dosyaları, e, Kürt müvekkillere yardımcı olmaya başladım. Sonra aynı şekilde Alevi dosyaları gelmeye başladı. Onların yaşadığı problemleri iyice anlayınca Türkiye'de neler yaşandı bunların hepsini iyice araştırıp iltica ofisine evet ben bunu da sunabilirim şeklinde iki bin on dört iki bin on beş yıllarında dosyalarımı bu şekilde genişlettim arkadaşlar. L G B T'ye ek olarak Kürt, Alevi ve birçok e, başka dosya yapmaya da başladım. Bu arada Türkiye dışında başka dosyalarımız da var. Örneğin Fiji'den müvekkillerimiz var, Irak'tan müvekkillerimiz var. Mesela Irak'tan ateist e, bir aile vardı ve çok büyük sorunlar yaşamıştı Irak'ta. Kendisi doktordu ve hastanesinde bile çok büyük sorunlar yaşıyordu. E, maalesef dünyanın birçok yerinde bu tarz sorunlar oluyor. Bu arada şöyle arkamı size göstereyim. Şurada herkes şu anda e, sporunu yapıyor. Sonra tabii ki ben tek başıma yeterli olmayınca e, bana yardım edebilecek bir takım arkadaşı aramaya başladım ve bu şekilde de büyüdük arkadaşlar. Şu anda e, bizim takımımız e, çok e, çeşitli, e, Türkiye'den söyleyeyim. E, Kürt takım arkadaşlarımız da var, L G B T takım arkadaşlarımız var, e, Hristiyan takım arkadaşımız var. Yani e, Türkiye'de bence hepimiz, e, yani benim takım arkadaşlarımı seçerken e, ki düşüncem şu, müvekkilimizi anlayabilecek kişiler mi? Müvekkillerimizin yaşadıklarını, Türkiye'de yaşadıklarını anlayabilecek kişiler mi? Bizimle aynı politik görüşte olan kişiler mi? Bunlar benim için önemli. Beraber çalışacağım ve e, güvenerek çalışabileceğim kişilerde. Tabii ki e, zor bir süreç birisini bulmak Amerika'da güvenebileceğimiz ve aynı kafada olacağımız. Açıkça söyleyeyim arkadaşlar, Amerika'daki e, Türk toplumunda çok fazla ırkçı kişi de var. Ben e, Amerika'daki e, bir YouTube kanalındaki ilk videolarımdan bir tanesi Kürtlerin Türkiye'de yaşadığı sorunlar hakkındaydı. Ben bu videoyu YouTube kanalımda paylaştıktan sonra Amerika'daki Türk topluluğundan bile tehditler aldım arkadaşlar. Ve Türkiye'den tabii ki kötü yorumlar geldi ama Amerika'daki Türklerin bu şekilde yorumlarda bulunması e, beni açıkçası e, maalesef çok üzdü. Çünkü Amerika'ya geldikten sonra insanlar ırkçı düşüncelerinden biraz daha uzaklaşır düşüncesi vardı bende. Ama bunun böyle olmadığını gördüm. Ee, bana dediler ki sen bu Kürt videosunu yayınlayarak hayatını bitirdin, kariyerini bitirdin. Ee, hiç öyle bir şey olmadı tabii ki. Biz yaptığımız işi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yaptıkça da zaten başarılı oluyoruz arkadaşlar.
Σε πολύ μεγάλο ζώο.
Ve e, bizim amacımız zaten bizim müvekkillerimizi anlayabilmemiz ve anlayıp müvekkillerimizi en iyi şekilde Amerikan hükümetine sunabilmemiz. Yani e, Türkiye'ye yoğunlaşmamızın sebebi de biz Türkiye'yi zaten tanıyoruz. Bütün takım arkadaşlarımız Türkiye'yi tanıyor, Türkiye'deki politikayı biliyoruz. E, Kürtler, Aleviler, L G B T'ler, bisek, e, biseksüeller, ateistler, deistler, e, Hristiyanlar, Ermeniler neler yaşıyor Türkiye'de azınlık olarak, aile içi şiddet gören kadınlar, bu durumların hepsini rahat bir şekilde sunabiliyoruz. Bu yüzden de Türkiye'ye e, odaklandık biz ofis olarak. Benim zaten Amerika'da mutlu olmamın sebeplerinden bir tanesi de hiçbir göçmene, nereden gelirse gelsin, hiçbir göçmene, e, geçmişi ne olursa olsun, cinsel yönelimi, cinsiyeti, ırkı, dini, etnik kökeni, politik görüşü ne olursa olsun herkese saygı duyuluyor arkadaşlar. Ve kimse birbirini e, yargılamıyor bu özelliklerinden, bu um, karakter karakteristik özelliklerinden dolayı. Tabii ki ben genel konuşuyorum. Amerika'nın içlerine gittiğimizde, yani daha e, cumhuriyetçi e, eyaletlere gittiğimizde oralar tabii ki bu kadar göçmen yanlısı olmayabilir ama zaten benim tavsiyem büyük şehirlerde ya da büyük şehirlere yakın yerlerde yaşamanız ve demokratların olduğu şehirlerde ya da eyaletlerde yaşamanız arkadaşlar ki bunlar nereler? Genelde Kaliforniya, New York, New Jersey, Florida'nın her yeri değil, sadece Miami kısmı daha çok göçmen yanlısı tabii ki. Gördüğünüz gibi herkes şu anda Miami Beach'te güzel vakit geçiriyor cumartesi günü. Amerika'nın sevdiğim taraflarından bir tanesi de şu arkadaşlar. Ben birçok kez Avrupa'ya da gittim. Açıkça söylemek gerekirse Avrupa'da ırkçılık var. Ee, benim müvekkillerimden duyduğum kadarıyla da bizim kendi yaşadığımız, ben annemle çok fazla seyahat ettim Avrupa ülkelerine ve Avrupa'da açıkçası e, Türk olduğunu, Türkiye'den geldiğini söylediğinde çok e, iyi tepkiler e, almıyorsunuz. Yani e, Amerika böyle değil. Açıkça söylemem gerekirse Amerika böyle değil. Amerika'da ben kime Türkiye'denim, hani ben Türkiye'de doğdum dediysem herkes çok şaşırıyor, yani çok mutlu oluyor. Aa ne kadar güzel, işte ben Türkiye'yi çok seviyorum, işte İstanbul'a gittim, oraya gittim, işte Kuşadası, Efes, bunlar çok ünlü yerler arkadaşlar Amerika'da. Ee, sizin ülkenizi çok seviyorum ve asla ırkçı bir yaklaşımla ya da asla tepeden bakma, küçük görme şeklinde durumlarla asla karşılaşmadım. Bunu söyleyeyim ki Avrupa'da maalesef bununla karşılaştım, bu oluyor. Amerika'ya ilk geldiğimde, yani ilk yıllarda açıkçası ben kendimi yalnız hissetmedim arkadaşlar. Genelde insanlar kendilerini yalnız hissediyorlar ya da ev özlemi duyabiliyorlar. Ben açıkçası Amerika'ya geldiğim ilk andan itibaren kendimi evimde hissettim. Gerçekten çok enteresan bir duyguydu. Çünkü bence bunun sebebi de şu, Türkiye'de yaşadığımız ortamda, yaşadığımız e, bu hükümet baskısı altında e, insanlar kendileri olamıyorlar. Kendin olamadığın bir yerde evin gibi de hissedemiyorsun maalesef. Benim düşüncem o, o yönde. Amerika'ya taşındığım ilk andan itibaren arkadaşlar e, hiçbir kötü muameleyle karşılaşmadım ve belki de şanslıyım. Tabii ki bu herkes için böyle olacak demek değil açıkçası ama e, dediğim gibi hiçbir kötü muameleyle karşılaşmadım. Hiçbir isim takmayla karşılaşmadım ve İlk geldiğim andan itibaren ben kendimi gerçekten Amerika'da evimde hissettim ve birçok insanla da tanıştım. Açıkça söylemek gerekirse bence gay olmanın avantajlarından bir tanesi gay barlara gittiğimizde, kafelere gittiğimizde çok rahat bir şekilde sosyalleşebiliyoruz. Ve tabii ki e, o zamanlarda bu arada bu Grindr, Hornet gibi e, e, gay tanışma uygulamaları yoktu. Daha yeni yeni başladı yanılmıyorsam. E, Uber bile yoktu açıkçası. Yani e, ilk geldiğimde yeni, yani iPhone üç vardı sanıyorum. O kadar eski e, arkadaşlar ve e, bir yerden bir yere gitmek, e, insanlarla tanışmak hani hem zordu ama gay olduğum için bence e, biraz kolaylık sağladı. Çünkü gay kafelerde olsun, gay barlarda olsun bence L G B T'lerin böyle mahalleleri olduğu için birbirimizle tanışmak rahat oldu. Tabii ben çok şanslıydım ve aileme tekrardan çok teşekkür ediyorum. Beni Amerika'daki yolculuğumda ilk başlarda çok destekledikleri için. Ama ben Amerika'da hem tecrübe kazanmak hem daha fazla insanla tanışmak, Amerika'da çalışma hayatı nasıl oluyor bunu anlamak için okulun kampüsünde arkadaşlar öğrenci olarak geldiğinizde haftalık yirmi saate kadar çalışabiliyorsunuz. Bunun için sosyal güvenlik numarası alabiliyorsunuz ve ben de bunu yaptım. Okulda çalışma için başvuruda bulundum, kabul edildi ve U C L A'in catering'inde server, yani garson olarak Amerika'da ilk iş opsiyonumu, ilk iş hayatıma başlamış oldum. Ve haftada sadece yirmi saat çalışabiliyor uluslararası öğrenciler. Ben de haftada yirmi saat, e, garsonluk yaparak geçimimi sağlamaya çalıştım tabii ki ailemin desteğiyle. Ama biliyorsunuz, e, Amerika çok pahalı bir ülke. Los Angeles, yani Kaliforniya'daki şehirler çok pahalı. E, ama ilk iş tecrübem bana açıkçası çok fazla, e, bilgi kattı. Amerika'da insanlar çalışma hayatında nasıl davranıyorlar, e, patronlarıyla, menajerleriyle nasıl konuşuyorlar, birçok şey öğrendim. Bence, e, garson olarak, yani servis, e, hizmet, e, sunmak da çok önemliydi. Çünkü hizmeti sunduğum kişilerle de çok fazla bilgi alışverişinde bulundum. E, ben yeni insanlarla tanışmayı açıkçası çok fazla çok seviyorum. O yüzden benim için ilk işim olarak çok iyi bir fırsattı. Amerika'ya tabii ki ilk geldiğimde, şimdi İngilizce, Amerika'da konuşulan İngilizce, Türkiye'de bize öğretilen İngilizceden çok farklı arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben ilkokuldan beri İngilizce eğitim gördüm. Ancak Amerika'ya ilk geldiğimde ev ararken bile, yani örneğin bir ev ilanı görüyorum ve ev sahibini aradığımda telefonla konuşmakta bile çok zorluk çekiyordum. Ama sonunda bir oda arkadaşımla, Hindistanlı bir oda arkadaşımla U C L A kampüsüne çok yakın bir yerde ilk Amerika'daki evimi tutmuş oldum. Tabii şimdi Amerika'da İngilizcenin çok gelişmesi lazım arkadaşlar, burada kalmayı planlıyorsanız ve bunu, e, Türkiye'den gelen bir çevreyle yapmanız çok zor. Aynı zamanda ben Ankara'dan gelmiştim Los Angeles'a ve Los Angeles'ın L G B T hayatını keşfetmek için gerçekten sabırsızlanıyordum. O yüzden Los Angeles'ta West Hollywood, e, L G B T, e, mahallesidir arkadaşlar. Ve ben yaşadığım yerden sürekli tek başıma o L G B T mahallesi, yani West Hollywood'a gidiyordum. Gittikçe arkadaşlıklar geliştirdim, insanlarla tanıştım ve e, flörtlerim oldu tabii ki ve flörtleşerek, arkadaşlıklar kurarak İngilizcem Amerikalı seviyesine yaklaşmaya başladı. Tabii ki zaman aldı arkadaşlar bu ve bu süreç içerisinde de ben master'a başvuru yaparken tabii ki İngilizce TOEFL testlerine de giriyordum. E, TOEFL testimi de geçtim ve başvurularımı San Diego ve San Francisco şeklinde yaptım arkadaşlar. Bir yıl Los Angeles'ta yaşadıktan sonra. Bunun sebebi de şu, açıkça söyleyeyim, Los Angeles çok güzel bir şehir olmasına rağmen her yere arabayla gitmeniz gerekiyor ve günde bence sadece tek bir şey yapabilirsiniz. Ee, hiçbir yere yürüyemiyorsunuz. Ee, bir yere gitmeniz bir saat, iki saat alabiliyor. iki saat tekrar eve döndüğünüz dört saat. Dediğim gibi günde sadece bir iş yapabiliyorsunuz ve, e, Los Angeles bu arada çok eğlenceli bir şehir ancak çok büyük. Yayılmış bir vaziyette şehir. E, arabasız asla olmuyor. Ben de e, açıkçası birkaç kaza yaptıktan sonra Los Angeles'tan çıkmak istedim ve San Diego ya da San Francisco'daki hukuk fakültelerine başvuru yaptım e, master programım için ve San Francisco'daki University of California Hastings College of the Law e, hukuk fakültesinden kabul ve hatta burs aldığım için orada kaydımı yaptırdım. E, benim gittiğim okul şu anda Amerika'nın e, Vice President'ı olan Kamala Harris'in de okulu arkadaşlar. O da benim gittiğim okuldan mezun. E, buradan Kamala Harris'e de selam gönderelim. Ben e, tabii ki bu yaptığım işi çok seviyorum. Çünkü gerçekten getirisi çok fazla. Yani e, bir müvekkilimizin ilticasının onayını aldığım gibi zaten Instagram'dan sizlerle de paylaşıyorum. Bu arada beni Instagram'dan takip etmek isterseniz okan nokta sengun Instagram adresim. Buraya bırakıyorum. E, beni oradan da takip edebilirsiniz. Ben Instagram'da e, bilgiler paylaşıyorum. Kısa kısa videolar paylaşıyorum. Ve iltica dosyalarımızdan bir onay aldığımız zaman onları da paylaşıyorum. Sevincimi sizlerle paylaşmak hoşuma gidiyor. İltica dosyasının onaylandığı gün arkadaşlar gerçekten çok güzel bir gün, çok mutlu bir gün ve biz takım olarak çok mutlu oluyoruz. Çünkü çok fazla emek veriliyor dosyalara. Belki e, müvekkil bazen bunu görmeyebiliyor. Biz arkada yani yazılı ifadeler üzerine çalışıyoruz. Dokümanlar toparlamaya çalışıyoruz. O dokümanlar yazılı ifadelerle uyuyor mu, uymuyor mu? Ülke koşullarında değişiklik var mı? En güncel ne tür bilgiler verebiliriz? Ee, müvekkilin açık kısımları neler? Ee, iltica memuru hangi konularda müvekkili sıkıştırabilir? Ne tür sorular soruyorlar? Birçok, e, yani çok fazla emek veriliyor iltica başvurularında ve tabii ki onaylandığı zaman şunu biliyoruz ki bir insanın hayatı iyi yönde değişti. Bazen aile bile olabiliyor bu ve bu gerçekten çok mutlu eden bir durum. O yüzden ben yaptığım işi açıkçası çok seviyorum. Ama yaptığım işten dolayı arkadaşlar ben Türkiye'ye gelemiyorum. Çünkü dediğim gibi hem yaptığım videolarda ben açıkça konuşuyorum. Yani Türkiye'de Kürtlere yapılan muameleler, Alevilere yapılan muameleler, ateist, deist sorunları, L G B T, L G B T İ bireylere yapılan muameleler. Bunları tabii ki ben YouTube'da ya da Instagram'da konuştuğum zaman maalesef Türkiye'deki birçok kişiden kötü mesajlar, tehdit mesajları, bu tarz durumlar olabiliyor. Benim için hiç önemli değil. Sadece Türkiye'ye gidemiyorum tabii ki. Ama e, şu Covid de biterse inşallah en kısa zamanda ailemle, arkadaşlarımla görüşmeyi tabii ki çok istiyorum. E, ben iki bin on, en son iki bin dokuzun Aralık ayında, yani iki bin dokuzun Aralık sonu ve iki bin on Ocak başında Türkiye'deydim. Ankara'daydım arkadaşlar. O zamandan beri Türkiye'ye gitmedim. Evet, neredeyse on iki sene oldu Türkiye'ye gitmeyeli. Birçok şey değişti tabii ki. Mesela e, Ee, yani gittikçe artık e, özgürlüğün e, hiçbir alanı kalmadı neredeyse maalesef. E, hele T C K'nın iki yüz doksan dokuzuncu maddesini duymak zaten benim aklımı alamadığı bir durum. Umuyorum ki bu durumlar değişecek. E, hükümet değişikliği olursa eğer, tabii ki hükümet değişikliği olması Türkiye'nin bir anda e, bütün herkesi kabul edeceği anlamına maalesef gelmiyor. Çok zaman alan durumlar bunlar ama umuyorum ki bir gün Türkiye'de de herkes özgürce e, kendi kimliğini yaşayabilecek. Umarım bu Amerika'daki serüvenimi anlatmak biraz da olsa e, size umut vermiştir. Çünkü biliyorum çok fazla kişi Amerika'ya gelmek istiyor ama korkuyor ki bu korkunuz da çok normal. Bilinmez bir e, yolculuğa çıkıyorsunuz. Bunun hem heyecanı çok yüksek çünkü e, sıfırdan başlamak bence çok güzel bir şey. Maalesef Türkiye'de e, birçok imkanımız olmuyor ya da kendimiz olamıyoruz. Kendimiz olamadıktan sonra orada yaşamanın hiçbir manası olmuyor. Ne kadar fazla fırsatımız olursa olsun. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, müvekkillerimizin Türkiye'de çok iyi hayatları var. Orada doktorlar, mühendisler, e, yani çok iyi işi, restoran sahipleri, iş sahipleri, halıcılar, yani Türkiye'de çok rahat şartlarda, aslında finansal anlamda rahat şartlarda yaşayan insanlar işte kendi özgürlükleri olmadığı zaman, kendi kimliklerini yaşayamadıkları zaman, doya doya Nevroz kutlanmadığı zaman, doya doya e, illa Ramazan ayında oruç tutmamız gerekmiyor arkadaşlar. Ya da e, L G B T, özgürce L G B T yürüyüşlerine katılamadığımız zaman bu tarz finansal özgürlüklerin de maalesef bir anlamı kalmıyor. O yüzden e, Amerika ve Amerika'nın büyük şehirleri arkadaşlar kimlik olarak, kişilik olarak yaşayabileceğiniz bence çok iyi yerler. O yüzden size bu videoyu paylaşmak istedim. Ee, dediğim gibi sorularınız varsa eğer yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, başka şeyler öğrenmek istiyorsanız eğer ben seve seve video çekerim. Ben her pazar yeni video yüklüyorum ee, YouTube'uma. Abone olursanız eğer yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Ee, ve eğer bu videoyu like ederseniz, beğenirseniz de e, beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum sizlere ve önümüzdeki hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.